Köroğlu hikayesinin özellikleri kısmına geldik. Köroğlu hikayesinin oluşumuna bakacağız önce. Bu konuda Köroğlu hikayelerinin yeni coğrafya ve tarihi olaylardan etkilenerek farklı farklı anlatılması sebebiyle birçok görüş farklılıkları bulunmakta. Çok geniş bir coğrafyada yayılmış. Bu görüşü savunanların başında bir kere Pertev Naili Boratav gelir. Der ki hikayelerin Osmanlı-İran savaşlarından izler taşıdığını ve destanın Türkmen kökenli olduğunu söyler. Pertev Naili Boratav kökeni, oluşumu. Fikret Türkmen hikayelerin temelinin Dede Korkut hikayeleri gibi Oğuzların büyük destanından yola çıktığını ve bu şekilde oluştuğunu söyler. İkinci görüş de budur. Daha yine çok fazla görüşler var ama bizim için asıl önemli olan bu kısmıdır. Köroğlu hikayelerinin konusu nedir? Köroğlu hikayenin konusu ilk bakışta kahramanlık olduğunu söyleyebiliriz. Oysa bu hikayelerdeki kahramanlık biraz yanıltıcıdır. Hikayelerin kuruluşunda bezirganlar tarafından getirilen bir kahramanın veya güzelin haberi Köroğlu tarafından araştırılır. Verilen haber doğrulandıktan sonra kahramanlığın yanında çeşitli hilelere de başvurarak çıkılan seferden galip gelinir. Köroğlu'nda böyle hileler de vardır. Bu hususu iki şekilde özetleyebiliriz. Köroğlu Ermeni Armenik'in yanında nalbant çırağı olan Demircioğlu'nun haberini aldıktan sonra onu kaçırmak üzere Erzurum'a gider. Erzurum'dan Erzincan'a nasıl gideceğini bilmediğini söylemesi üzerine Ermeni Armenek rehber olarak Demircioğlu'nu görevlendirir ve Köroğlu da Demircioğlu'nu kaçırır. <clears throat> Aynı husus Ayvaz kolu için de geçerlidir. Ayvaz bir kasabanın çırağıdır ve kendisinin küçükbaş hayvanlara sahip olduğunu iddia etmekte. Bunun üzerine kasap Ayvaz'a hayvanlarını görmesi için izin verir ve Ayvaz hayvanları görmeye giderken kaçırılır. Galiba Köroğlu hikayelerini en iyi tanımlayan Erzurumlu Behçet Mahir'dir. O şöyle bir ifadesi var. Köroğlu harpleri ya bir dilber haberinden ya da bir yiğit haberinden çıkar. Kahraman gittiği yerde tam sonuca ulaşacağı sırada yakalanıp idam edilmek üzeredir ya da yenemeyeceği kadar güçlü bir ordu ile karşılaşmış ve bitkin düşmüştür der. Tam o sırada Çamlıbel'den yardım gelir ve kahraman kurtarılır. Bu şekilde ifadesi var. Köroğlu'nun kol sayısı değişiklik göstermektedir. Bunun sebebi kol sayısının anlatıcıya göre değişiklik göstermesidir. Türkiye, Azerbaycan 14-24, Özbekistan'da 47, Türkmenistan 14, Kazakistan 65, Tacikistan'da 50. Çok fazla kol var. Halen yeni yeni kollar tespit edilmektedir. Köroğlu anlatma geleneği Türkiye'nin birçok bölgesinde bu gelenek halen sürmektedir. Doğu Anadolu bölgesinde aşık meclisleri Köroğlu ile başlar ve yine Köroğlu biter. Köroğlu ile biter. Onu anacaksınız ve bitirirken de yine ona hürmet edeceksiniz. Eğer Köroğlu meclisin başı ve sonunda anılmazsa Kırat'ın sabaha kadar aşığın kayınvalidesinin çadırının önünde kişneyeceği, hatta bazı ifadelere göre kaynanasını tepeceği ifade ediliyormuş. Böyle bir bilgi var. Kahramanmaraş bölgesinde ise Ramazan akşamlarında kahvelerde Köroğlu anlatılır ve hikayenin en heyecanlı kısımlarında şapka çıkartılıp para toplanılır. Böyle bir ifadesi vardır. Hikayelerin bazı kısımları unutulduğundan anlatıcı tarafından da tamamlanmaktadır. Bu da büyük bir sorun aslında. Çukurova yöresinde de Köroğlu anlatma geleneği halen devam etmekte. Çukurovalı anlatıcılara göre destanın coğrafyası da bölgeye uyum sağlayarak değişikliklere uğramaktadır. Mesela Hatay, Arabistan, Mısır, Urfa, Adana gibi çok fazla değişikliklere uğramaktadır. Bunu bitirdik. Halk hikayesinin diğer özelliklerini de bir sonraki videoda göreceğiz arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle.